Evet arkadaşlar, şöyle kısacık bir video çekmek istedim sizlere. Ben ne yapıyorum? Bu odayı temizliyorum bugün. Yerlerimi süpürdüm. Yukarının örümceklerini aldım. Pencerelerimi sildim. Halımı sildim. Dışarıya astım. Bugün hava çok güzel. Perdelerimi makineye attım. Video çekmiyordum. Bugün öyle bir 4-5 dakikalık bir video çekeyim dedim. Yani bugün ben temizlik yapıyorum. Bayağı işim çok daha. Duvarları sileceğim. İşte perde camları sildikten sonra şimdi duvarları sileceğim. Yani evin pisliği bitmez artık soba kurulduğu için. Bu şekilde her tarafı temizleyeceğim. Dışarı bugün çok güzel. Çok da sıcak. Şöyle 1-2 dakikalık video çekeyim dedim. Böyle arkadaşlar. Hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum.